Şampiyon takımın şampiyon taraftarı PES 2021'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son maçımızda Trabzon deplasmanda 1-0 yenmiştik. Şimdiki rakibimiz Fenerbahçe. İleri deyip Fenerbahçe maçına doğru yavaş yavaş geçiyoruz. Üçüncü maçımız Fenerbahçe ile. Zaman ileri al. Evet, rakibimiz Fenerbahçe. Formaları iyi. Kadromuza tekrar bir göz atalım. Evet, kadromuz bu şekilde iyi. Lucas Perez ve Niane forvetimiz. Kadro dışı kalan oyuncularımız da oldu. Ve başlama vuruşu deyip maçımıza yavaş yavaş geçelim. Evet, rakibimiz Fenerbahçe. Ankara'dayız. Kendi sahamızdayız. Güçlü bir rakip. Hedefimiz Fenerbahçe karşısında da 3 puan almak. Hızlı bir şekilde maçımıza başladık. Lucas Perez. Açka hatalı bir pas. Geri dönmek istedim ama Açka tahmin edemedi. Pelkas. Top Valencia'da. Berisha geriye döndü. Havadan bir pas. Franco koşuyor. Franco dikkatliydi. Topu çaldı. Top Açka'ta. Açka süratli. Açka sıyrıldı. Önü boş. Şut Kim Min-jae. Top Arce'de. Vakaso Arce. Anlaşamadılar. Çarpıştılar. Muharrem topu çalamadık. Muharrem, hakem faul dedi. İkili mücadele sonucu. Evet. Bu pozisyonu hakem faul dedi. Serdar. Serdar uzun oynadı. Top Muharrem'de. Muharrem indirdi. Muharrem topu çaldı.
Niane'ye bir pas. Hatalı bir pas oldu Niane'den. Evet, Recep. Hakem faul dedi. Açka. Pelkas. Muharrem. Muharrem çalamadı. Muharrem çaldı ve hakem faul dedi. Hakem top oynatmayacak bize. Fenerbahçe'den yana. Dakikalar 16. İrfan Can topun gerisinde. Uzun bir pas. Topu uzaklaştırdık. Burak. Burak. Burak hata yapmadı. Hatalı bir pas. Bizden de hatalı bir pas. Durta. Top Durta'da kaldı. Oyuncularımızı öne çıkartalım. Lucas Perez, Recep. Recep'in gerisinde kaldı top. Maalesef. İyi pas yapamıyoruz. Salahi. Salahi sıkıştı. Berke'ye geri döndü. Uzun bir pas Berke'den. Valencia, Muharrem. Hatalı bir pas oldu. Top Valencia'ya kadar geldi. Berisha, defansımız dikkatli. Hatalı bir pas daha Lucas Perez'den. Pelkas, Valencia'ya bir pas oldu. Valencia, Franco dikkatli. Franco. Franco bırakmadı. Muharrem. Hakem tekrar faul dedi. Allah Allah. Bir top oynayamadık. İrfan ortası. Top dışarıda. Rossi. Uzun başladık oyuna. Dakika 32. Skor hala 0-0. Niane indiremedi. Lucas Perez topu çaldı. Niane süratli. Niane. Berke. Lucas Perez ve gol. Lucas Perez. Berke çıkaramadı bunu. Yetişemedi. Lucas Perez. Berke'nin çevirdiği topu tamamladı. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Kendi evimizdeyiz. Rakibimiz Fenerbahçe. Lucas Perez golünü attı ve takımını 1-0 öne geçirdi. Kim Min-jae pas atacak kimseyi bulamadı. Top Pelkas'ta. Valencia Muharrem. Muharrem topu çaldı. Harikasın Muharrem. Recep, Lucas Perez, Niane. Bir ara pası Lucas Perez'e tekrar. Net pozisyon, son anda defans. Harika bir müdahale.
Taktiğimiz yine aynı, artık maçın son dakikaları. Arce bir orta. Kimse yok. Karambol top ağlarda. Berke anlaşamadı. Bir karambol Wakaso. Wakaso topu tamamladı. İlk yarı 2-0 gördük. 2 gol attık. İlk yarıyı da bu şekilde tamamlayacağız gibi görünüyor. Evet, pozisyon tekrarı. Berke burada anlaşamadı. Wakaso fırsatçılığını kullandı ve topu tamamladı. 2-0 öndeyiz. Kendi evimizdeyiz. Harika bir top oynuyoruz. Çok pas hatası yaptığımız bir ilk yarı ve skor 2-0. Berisha döndü. Defansımız dikkatli. Topu çaldık. Recep. Niane kaçtı. Hakem maçı bitirecek ve hakem maçı bitirdi. Evet, ilk yarıyı 2-0 tamamladık. Perez ve Wakaso'nun golleriyle. Devre arası istatistikler bu şekilde. Hızlı bir şekilde devam edelim. Fenerbahçe Ankara'da ikinci yarıya başladı. Arce yetişemedi. Sakin oynamamız lazım. Kendi evimizdeyiz. 2-0 öndeyiz. Bir ara pası Niane'ye. Bir pas Perez. Son anda Berke. Çok akıllı bir şuttu. Bekletmeden vurdu. Berke kalesinde devleşti. Wakaso döndü. İçeri bir pas. Açka top gelmedi. Arce. Bir orta gelir mi? Valencia süratliydi. Topu çaldı. Valencia sıkıştı. Kim Min-jae'ye bir pas. Wakaso. Top bizde. Niane. Top az farkla dışarı çıktı. Bekletmeden vurdu. Dakikalar 87. Maç bitmek üzere. Son dakikalar artık. 2-0 üstünlüğümüz devam ediyor. Salay sıkıştı. Kim Min-jae'den uzun bir pas. Top bizde. Kimse yoktu orada. Alisson pasını aktaramadı. Topu kaybetti. Mata. Serdar bir pas. Serdar kaybetti. Top bizde. Castro topu çaldı ve hakem maçı bitirdi. Kendimizde Ankara'da 2-0 kazanmayı bildik. Gollerin sahipleri Perez ve Wakaso. Evet. Taraftarımız takımı alkışlıyor bu üstün performansından dolayı. Evet, 90 dakikanın istatistikleri. Maçın adamı Lucas Perez seçildi.
Evet. 3. haftanın maç sonuçları. Aldığımız 3 puanla 4. lige yükseldik. Puanımız 7. Başakşehir, Beşiktaş, Kayseri ve bizim. Puanlarımız aynı. Başakşehir 10 gol atıp 5 gol yemiş. Biz 3 gol atıp 0 gol yedik. Devam edelim. Milli takım kadrosu duyurusu. Devam edelim. Şimdiki rakibimiz Kasımpaşa. İstanbul'a gidiyoruz. Deplasmandayız. Evet, lig açılışı 3. bölüm. Kulüp başkanımız ve hocamız. Evet, beklentileri açtık diyor. Aynen bu şekilde devam edelim diyor. Hemen hızlı şekilde maçımıza geçelim. Formalar güzel. Ve maçımıza geçelim yavaş yavaş. Evet, İstanbul'dayız. Rakibimiz Kasımpaşa. Kasımpaşa'nın vuruşuyla maça başladık. Uzun bir pas. Kuçovski top indirdi. Vakaso pasını aktaramadı maalesef. Havadan bir pas. Franco. Recep yetişemedi. Faik. Faik topu çalamadı. Çaldı. Faik topu çaldı. Lucas Perez. Niang. Geriye döndü. Castro'dan bir bindirme. Hatalı bir pas oldu Castro'dan. Vakaso'nun önünden geçti. Topu alamadık. Faik. Perez. Uzun bir pas. Franco topu indiremedi. Faik yetişti. Baskısı. Faik. Topu oradan çıkardılar. Faik topu çaldı. Uğur süratli. Lucas Perez'e hatalı bir pas. Uzun bir pas. Kasımpaşa'dan topu indirdik. Niang. Top geçmedi aradan. Karşılıklı pas hataları. Aradan bir pas. Varga. Varga bir aradan pas. Durta topu aldı. Çok kötü bir pas oldu. Durta elle başladı. Recep.
İleriye bir pas. Ve hakem offside dedi. Lucas Perez. Bakalım. Evet. Niang ve Lucas Perez ikisi de offside'daymış. Dakikalar 21. Harun. Uzun bir pas. Recep. Faik, Recep. Topu çaldılar. Niang'a bir pas. Şut! Son anda kaleci. Son anda Harun. Sert vurdu Niang. Vakası ön direkte. Pası dışarı Faik. Sekti top ağlarda. Faik. Faik bugün çok iyi oynuyordu. Evet, Faik gol sevinci. Dakika 25. Deplasmanda 1-0 öne geçtik. Kasımpaşa ikinci kez maça başladı. Uzun bir pas. Luchowski indirdi. Faik indiremedi. Uzun bir pas tekrar. Franco. Evet, top bizde. Bir anlaşmazlık. Hala top bizde. Pasımızı aktardık ama Lucas Perez'e gelmedi. Top bizde. Vakaso, Lucas Perez, Niang döndü. Vurdurmadı Buruma. Baskımız devam ediyor. Hatalı bir pas. Sakin olmamız lazım. İlk yarıyı bu şekilde kayıpsız 1-0 tamamlamak istiyoruz. Niang top dışarıda. Maalesef top dışarıda ama hakem offside verdi. Offside. Gol olsa bile kabul olmayacaktı gol. Harun yine uzun oynadı. Recep indirdi. Recep. Uğur. Castro'dan bir bindirme. Tekrar top Uğur'da. Bakaso. Recep. Niang. Önü boş. Harun. Mükemmel bir şut. Mükemmel bir kurtarış. Evet, baskımız sonucu. Top Kasımpaşa'nın, taç kullanacak. Perez'in baskısı. Donk sıkıştı. Uzun bir pas. Evet, top bizde. Rastgele bir vuruştu. Oyunu açalım. Artık ilk yarının son dakikaları. Dakika 44. Topu bir türlü geçiremedik ama top bizde. Recep. Recep topu kaybetmedi. Faul verdi hakem. Kime verdi? Faulü bizim kullanmamız lazım. Faulü onlara verdi. Hiçbir şey yok bu pozisyonda. Onun baskısı var. Evet, Recep'in isyanı. Recep isyanında haklı.
Bir dakika uzatma ve hakem ilk yarıyı bitirdi. Dakika 26'da Faik takımını 1-0 öne geçirdi. İkinci yarıya hız kesmeden devam edelim. Perez'le oyuna başladık. Niang topu alamadı. Buchowski topu indirdi. Recep. Bir ara pası. Offside var mı? Evet, offside. Offside. Harun topun gerisinde. Uzun oynadı. Buchowski indiremedi. Faik. Geriye döndüler. Evet, top bizde. Hakem bu pozisyonu faul dedi. Faulle alakası olmayan pozisyon. Moura uzun bir pas. Hatalı bir pas oldu. Lucas Perez topu kaybetmedi. Offside var mı? Evet. Offside. Evet, bir değişiklik yapalım. Recep'i almak istiyorum.
Adrian'ı ileri alalım. Bakasetas'ı biraz öne çekelim. Fernandez. Faik. Acil değişiklik yapalım.
Tamam. Bu şekilde kadromuz iyi. Bir gol daha bulmak istiyoruz. Evet. Değişiklikler gerçekleşiyor. Harun yine uzun oynadı. Franco indiremedi. Faik. Faik yetişti, aldı topu. Fernandez top gelmedi. Havadan bir pas. Buchowski indirdi. Top yine Faik'te. Faik pasını aktaramadı. Faik, Faik, Faik. Top geçti. Fernandez yetişti. Adrian, Niang. Bir ara pası. Hakem onlara verdi faulü. Hakem herhalde skor eşitlemek istiyor. Evet, top bizde. Faik topu alamadı. Havadan bir pas. Franco. Buchowski. Topu uzaklaştırdık. Niang. Niang'dan hatalı bir pas.
Topu indirdik ama topu alamadık. Anıl. Kovalıyoruz. Evet, top bizde. Havadan bir pas Lucas Perez'e. Mükemmel bir pas. Önü boş. Lucas Perez bekledi. Pasını aktardı. Hatalı bir pas oldu Lucas Perez'den. Fernandez çaldı. Şut Harun. Şut Harun. Topu uzaklaştırdılar. Adrian vurdurmadılar. Lucas Perez pasını aktardı. Bir orta. Adrian, top dışarıda. Evet, Lucas Perez'le Niane değişikliği yapalım. Perez çok yoruldu. Harun yine uzun oynadı. Franco indiremedi. Top Varga'da. Uzun bir pas oldu. Bir şut geldi ve top taca çıktı. Dakikalar 78. Sakin oynamamız lazım. Bu skoru korumamız lazım. Niane, Adrian, bir ara pası. Bir orta gelir mi? Adrian, Harun. Uzun bir pas. Franco indirdi. Top bizde. Topu kaybetmedik. Bir ara pası. Adrian. Harun'la karşı karşıya. Şut Harun. Adrian değerlendiremedi pozisyonu. Castro geri döndü. Adrian top ağlarda. Adrian. Deminki pozisyonu değerlendiremeyen Adrian. Şutunu çekti ve golünü attı. Dakika 89. 2-0 öne geçtik. Evet, Kasımpaşa seyircisi suskun. Bir değişiklik geldi. 3 puan daha geliyor. 3 puan daha yazdırıyoruz hanemize. Faik üstün bir performans gösterdi bugün. Ve hakem maçı bitirdi. Dakika 26 ve 90'da Kasımpaşa'yı da geçmeyi başardık.
Evet, Kasımpaşa'nın bir şutu varmış. Maçın adamı da tabii ki Faik seçildi. Evet, 4. haftanın maç sonuçları. Sivas deplasmanda Fenerbahçe 4 atmış. Evet ve birinciyiz. Birinciyiz. 4. hafta sonunda birinciliğe çıktık. Hiç kaybetmeyen takım biziz. 3 galibiyet, 1 beraberlik. 10 puanımız var. Evet, şimdiki maçımız Alanyaspor. Evet, bu bölümden de bu kadarlık olsun. Harika bir hafta geçirdik. Harika bir iki hafta geçirdik. Fenerbahçe'yi kendi evimizde yendik ve deplasmanda da Kasımpaşa'yı yendik. 2-0 net bir skorla. Ve puan tablosunda gördüğünüz gibi birinciyiz, lideriz. Bir sonraki maçımız Alanyaspor, daha sonra Başakşehir ve daha sonra Antalya'yla Ziraat Türkiye Kupası maçı. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.